Aslında bizim davamızın kurgu dosya olduğunu ıı en büyük delillerinden bir tanesi de ben duruşmaları bizzat tamamına katıldığım için hepsini çok dikkatli de dinlediğim için ön sıralarda oturuyordum çünkü. 22 ayrı suç isnadıyla 235 sanığın yargılandığı bir dosyada bu iddianameyi hazırlayan iki ayrı savcı vardı. E, i̇ki ayrı savcı hem ben hem de Adnan Bey'e veya diğer arkadaşlarımıza iddia edilen suçlarla ilgili hemen hemen hiçbir soru sormadılar. Yani ben bunu çok garipsemiştim çünkü o iddianame hazırlanıyor. İddianamede zaten bir suç unsuru gözükmüyordu. İddialarla ilgili sanıklara hemen hemen hiç soru sormadılar. Daha sonra bizim yokluğumuzda eee müştekilerin ve mağdurların ifadeleri alındı. Onlara da tek tek baktım, inceledim. Ne müştekilere ne de mağdurlara hemen hemen hiçbir soru sorulmamış. Yani müdafi avukatların sormuş olduğu sorular çok mantıklı, çok bariz. Oradaki ifadelerde çok fazla çelişki var hem müştekilerin hem de mağdurların ifadelerinde çok fazla çelişki var. Ve iddianamede geçmeyen konular da bunlar aynı zamanda birçoğu. ifadelerde bile geçmeyen konular. Fakat bu konularla ilgili sayın savcıların ne sanıklara, ne müştekilere, ne sözde mağdurlara herhangi bir soru sormaması ve bu konularla ilgili maddi gerçeğin ortaya çıkmasına yönelik çaba sarf etmemesi benim çok ilgincime gitmişti. Bu da benim nazarımda dosyamızın gerçekten suça dayalı olmadığını, baştan alınmış bir karar ve bir tasfiye süreci neticesinde yargının ve hukukun sanki alet ediliyormuş gibi bir his uyandırdı bende. Bundan sonra bu konuyu değerlendirecek olan üst mahkemelerin de dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Yani onlar da acaba bu kadar kritik konularda, bu kadar kritik suçlarda niçin iddia makamı soru sormamış? Bu da onların dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Müzik